Esra abla. Her yere başvurdu. Bu zamana kadar sabrettik. Hep bizi oyaladılar. Hep çıkacak, çıkacak, çıkacak. Sabrettik Esra abla. Bu yaşıma kadar geldim.
Bu kimliksizlik hikayesi nasıl başladı?
Annem çok rahatsız.
Annenle başladı.
Evet, annemle başladı. Annemin annesi ve babası ayrıldılar. Annem annesi, nenelere baktı, dayılara baktı. Onlar da kimlik çıkarmadılar. Nenelere bak, dedesi vefat edince annem tek kaldı. Dayılar da evlendirdi. Annem kimliksizdi. Kimse demedi ki bu kadın kimliksiz. Bu kadın bu yaşa kadar bizimle birlikte yaşıyor. Bu yaşa kadar bizle birlikte oturup kalkıyor, bize bakıyor, çalışıyor bizim için. Kimse demedi ki biz şu kimliği çıkaralım da şu kimliği verelim. Bu da bizim bir kızımız. Kimse bize yardım etmedi. Sonra annem annesini babasını hiç görmedi. Bu yaşa kadar gelmiş hiç babasını görmedi. Annem evlendikten sonra babam çok uğraştı.
Annenle babanın evliliği.